Silahlı bir eylemci telefonla bizi aradı.
Güldürmeyeceğim. Sen güldür.
ATV Ana Haber Bülteni'ne bağlandı.
Güldür güldür.
Durumu anladı. Habere yol verdi. Haber beklemezdi çünkü.
Bak ona nasıl seydi bak. Bak.
Bekledi, bekledi, bekledi. Haberin gündemi bir anda değişti doğal olarak. Ama o hiç istifini bozmadı. Saygıyla, sevecenlikle izledi olup bitenleri. Sonrasında uzunca bir süre sonra kendisine döndüğümüzde bu konuyla ilgili söylemek istediği şey var mı diye.
Bedirhan.
Yok dedi.
Bedirhan.
Ben kitabımı konuşmaya geldim. Silahlı bir eylem onun gündemini değiştiremedi.
<laughs>
O hep kendi gündemini yaşadı.
Hayır demir getireyim ya.
Başkalarının dayatmalarıyla gündemini değiştirmedi.
Yarın getiremem.
Önemli bir ders verdi bize ve hepimize.
Eğrilme. Sen burada kaynat gari. Ben burada kaynatıyorum tabii ya.
Kendisi öyle oldu.
Kaynattırım onu.
Dünyaya vedası da kendi belirlediği gibi oldu.
Şey yaptığımda süzgüyü bile çaktım.
Sessiz sedasız çekildi aramızdan.
Bulamaz gel yedim Muhtar.
Türkiye'nin başı sağ olsun.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Az sonra
Aa,
Ah şükür.
bak bak olma öyle olma.
<laughs> Ne çocuğun şey dedi bak.
Ayağı ama.
Ya şunu kırıvereyim ben. Kırıvereyim olmaz kırılma ulan.
Bayağı
Falan kırıverin şu ayağını da Hatice görsün.
şimdi ayağımın arasına bakayım.
Çatırarak.
Kimin araları iyi oldu gay.
Ne?
Bakayım.
İyi oldu, iyi oldu.
Bakayım.
Baksın bakmasın iyi oldu gay bu.
Bakayım ya. Düştüm.
Kendine dikkat et yeter. Ne olur ne olur.
Bak oraya bak oraya.
Bu şeyi Sıla'yı koruyanlar herhalde.
Şuna bak lan.
Bunlar ikisi.
Selamünaleyküm.
Kalk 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 kalk.
Gel Hüseyin gel. Ne yaptın, açtın mı?
Kalk kalk kalk.
He, açtım abi.
Ağzından bitirdi salak.
Ya derdi neymiş bunun? Bırak ya.
Bitecek diyor. Süt ne zaman bittiyse o gün yazıyor mu?
Capri-Sun, doğal eğlence.